Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte pazar.
Vlog çekiyoruz.
Bugün neler yapacağız? Sabah uyandık. Şu anda saat on biri geçiyor. Biz bayağı uyumuşuz değil mi Kumsal?
Evet.
Okullar tatil olunca uykumuzu, havada bir soğuk ya, uykumuzu alıyoruz. Okullar açılınca erkenden kalkmak zorundayız. Hemen şöyle bir bakalım bugün neler yapacağız. Öncelikle bir kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra A V M'ye gideceğiz. Kumsal'ın istediği bir şey var.
Basketbol topu.
Basketbol topu bir şey daha istiyordu. O da sürpriz olsun. İkisine de bakacağız. Basketbol topunu aldıktan sonra nereye gidiyoruz? Adanın bugün antrenmanı var.
Voleyboluna.
Adayı antrenmana bırakacağız. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Bugünümüz nasıl geçecek? Hadi başlayalım. Adasu hazır mı? Önce bir gidelim Adasu'yu kontrol edelim. Gidiyoruz bakalım Adasu ne giymiş bugün. Hemen bakalım Adasu bugün ne giymiş. Yatağını toplamamış daha. Saçların hazır. Sen hazırsan.
Gidelim o zaman.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar merak etmeyin. Yatağımı ve odamı toplamadan asla dışarı çıkmam.
Odasında topladıysa hazır mısın?
Evet.
Hadi gidelim. Telefonu da hiç unutmaz.
Arkadaşlar kahvaltıya geldik.
Çok kalabalık.
Geliyor mu onu da bilmiyoruz.
O zaman kahvaltınızı yapın. Ondan sonra tekrar dönelim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sen börek yer misin? Bu benim en sevdiğim. İçi mantarlı. Sana da peynirli veriyorum. Şimdi eve geldik. Balkonda güneş o kadar güzel ki. Hemen şurada ben oturdum. Bekliyorum. Adasu'nun voleybol antrenmanı var. Oraya gideceğiz. Onları bekliyorum. Kumsal da basketbol topu istiyordu. Antrenmandan önce gitmek istedik ama yetişemedik. O zaman biz antrenmana gidelim. Adasu da hazırmış. Gel bakalım Ada.
Bir, sadece saçımı yapmam kaldı.
Hadi geç olmadan sen saçlarını yap, gidelim o zaman. Şimdi Adasu'yu antrenmana getirdik. Adasu'cum hadi bakalım sen git.
Tamam.
Biz buradayız, seni izleyeceğiz zaten.
Görüşürüz.
Dikkat et. Kolay gelsin.
Bye.
Voleybol en çok ben seviyorum.
Emin misin?
Kim seviyor en çok? Kim seviyorsa yorumlara yazsın o zaman.
Arkadaşlar bu topların havaları yoktu. Şişirdik.
Şimdi Kumsal'la şu ileride Adana Spor Okulu'nun hemen karşısında bir basket sahası var. Oraya gidiyoruz.
Orada basketbol oynayacağız.
Hadi bakalım.
Gidelim.
Kumsal kendisine yeni basketbol topu istiyordu. Bu da adanın küçüklüğünden kalma bizim kilerde duruyordu. Şimdi onu şişirdik ama yine de basket topu istiyor. Hava, güneş çok güzel bugün. At bakalım, atabilecek misin? At babana. <laughs> Süpersin Kumsal. Ben de oynayacağım.
Aynen. Ya.
Ama paslaşarak atın.
Maç yapalım.
<laughs> Bu arada eşimi çok merak edenler vardı, görmüş oldunuz. Kumsal çabuk al anneciğim.
Ama senin boyun yüksek. Yeter. Yeter.
Burada eşimle biraz voleybol oynuyoruz. Tabii sen mi iyi atıyorsun ben mi iyi atıyoruz derken neyse hava o kadar soğuk ki kumsalı da üşütmeyelim diyoruz. Adasu'yu izlemeye gidiyoruz. Sizce en güzel kim oynuyor? O mu ben mi oynuyorum? Şöyle hızlı bir topu atacağım şimdi, ondan sonra hemen kaçacağım. Adasu antrenmandayken biz de spor kulübünün kafeteryasından T V'den bu şekilde Ada'nın antrenmanını izleyebiliyoruz. Aslında Kumsal da bu spor kulübüne gitmek istiyor ama kendi yaş grubunda şu anda kadro olmadığı için gidemiyor. İnşallah yaza kadar Kumsal da başlayacak diyebiliriz. O da voleybol oynamayı çok seviyor.
Antrenman nasılydı Ada? Eve mi gidelim A V M'ye mi?
A V M'ye.
Yorulmadın mı? Hadi gidelim o zaman.
Adası telefonun içine düşmüş durumda şu anda. <laughs> Şimdi ilk olarak bir A V M'ye geldik. Burada bir şeye bakacağız, sonra başka A V M'ye geçeceğiz.
Evet.
Ne dedin anlamadım.
Çok yoruldum da.
Antrenmandan sonra yoruldun.
Evet. Daha demin ilk geldiğim zaman çok yorulmuş gibi durmuyordum. Çünkü hani daha yeni, evet.
Oturdun ya.
Oturdum biraz bekledim. Yorgunluk çöktü üstüme.
O telefonu hiç elinden indirmiyor. Acaba herkes öyle mi senin yaşıtların? Bu arada Adası on üç yaşında. Sizin aranızda on üç yaşında olanlar var mı? Telefonsuz asla hiçbir yere gitmiyor musunuz? Hadi gidelim.
Evet.
Hafta sonu İzmir'deki bütün A V M'ler o kadar kalabalık oluyor ki şimdi biz Hilltown'a geldik. Kumsal'a basketbol topu bakmaya gidiyoruz. Bulabilir miyiz sence?
Bence buluruz.
Hadi gidelim. Düşersin, dikkat et.
Arkadaşlar sizce bu mu? Yoksa
Şimdi sen al eline, hangisini istiyorsan, hangisi rahat oynayabiliyorsan onu seç.
en büyük seviyorum.
Büyük mü? Gel bir de öbürüne bakalım. Eline hangisi daha rahat?
Zara.
Hangisini almak istiyorsan onu al.
Ama onun rengi çok güzel.
Bunun da rengi güzel.
Evet.
İyi, karar ver, ona göre alalım anneciğim.
Sen bunu alacaksın ablam, ben bununla voleybol da oynarım. Sorun değil. Her şeyle oynarım.
Evet arkadaşlar, bir tane yanına futbol topu aldım.
Futbol topunu sana almıyoruz. Kime alıyoruz? Tamam, babana futbol topu aldık. Sana basketbol topu aldık. Yalnız Adasu'ya voleybol topu almadan gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz şimdi pazara geldik. Adasu'yla Gökhan gittiler pazar alışverişi yapmaya. Kumsal'ın toplarını aldık. Şu basketbol topunu aldık. Ve onu da bir tane daha futbol topu aldık. Arkadaşlar en çok hangi spor dalını seviyorsunuz? Mesela voleybol oynamayı mı, futbol oynamalı, oynamayı mı? Hangisini seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kumsalcığım sen en çok hangisini seviyorsun?
Tabii ki de voleybol.
Ben de voleybol seviyorum. Ada da voleybol oynamayı çok seviyor. O zaman videomuzu burada sonlandırıyoruz. Pazar alışverişini yapıp biz de misafirliğe geçeceğiz. Bugün yaptıklarımızı sizler için çekmeye çalıştık. Bir dahaki videomuzda ne tarz videolar isterseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kumsalcığım sen bir şey söylemek istiyor musun?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.